Ah, oğlum ben neredeyim lan? Ah, bu kim lan? Hey, burada ne yapıyorsun? Ee, bir şey değil la. Oğlum. <clears throat> Ee, ne yapıyor lan bu? Ah, uykum. <coughs> Uykum geldi ya. Bu kim lan? Köpekli birisi. Hey. Abi ne oldu? Selam. La o baltayla seni keseyim mi lan? Abi bir şey yapma. Abi bir şey yapma. <coughs> Neyse ya. Oğlum bu ne ya? Hey. Bak sana bir yemek getirdim. Ana beğendiğim yemeklerden birisi. Hemen değilse bu olacak. Oğlum o yemeği boş ver lan. Ben sana gerçek yemek yaparım. Oğlum anani. Ne oldu la? Oğlum arkada bir şeye baksana lan arkada. Hey bu sana işe yarayacak. <coughs> Bu ne abi? Aa burada bir şey yazıyor lan. <coughs> Lan! Ne yaptın lan sen? Ah lan o ses lan oğlum. Oğlum. <coughs> Ah, şu kapıyı açamadık gene. Açarım ben. <coughs> Oğlum beni kesme dedim. <laughs> Lan! Balli gibi oldu bu. Oğlum ya bu ne şey dur lan. Hey tuvalet açar. Tuvalet aç. Lan oğlum tuvalet mi varmış gizli gizli? Lan tuvaletin işini. Oğlum dur. Oğlum sen ben ne yapıyorum ki ben burada? iki bin saat sonra. Oo bunu buldum. <clears throat> Al. Oğlum. An. Bunu tak. Bunu tak. Lan! Lan! Oğlum ya. <clears throat> Gene geldik ya yapacağımıza. Bu kim lan? Oğlum bu ne? Ana şu unicorn'a bineceğim. Lan! Unicorn'a. Unicorn'a. Unicorn'a değil miymiş lan bu? Nereye? İki saat sonra. Oğlum gelsene. Oğlum sizin gerizekalı mısınız? Bu ne lan? Lan!
Lan git. Lan bu ne? Heh. Gittik iyi ki he. Burada neler yazıyormuş. Oğlum. Lan. Oğlum her yer siyah siyah. Hayır. Oğlum siyah bir şey. Ananı avrayamadığını. Gel lan buraya. <laughs> Lan. Oğlum hayır hayır şunları boz boz. Bozdum ilk. Gel. Lan. <laughs> Goodbye. Oğlum o ne ya? Lan şunu da boz. Ananı avrayamadı. Kaç kaç. Lan şunu. Lan tekrar. Oğlum. iki bin saat onu. Bir yerden gidiyor. Hey. Play you. Nedir lan o? Lan. Oğlum neredeyim ben? Ha. Oğlum tahmin et. Ananı. Burada kim var lan? Senin ağzını brrr, ee, lan! Lan kaç kaç. Anne bu işe yarayacak bana. Lan oğlum sen köpek değildin. Ehe. Anana. Lan senin ağzını. Lan senin şeyi yaparım. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Lan ananı yapıyor. Senin arkandayım. Ol. Ah. Maskem. Lan maskem, maskem. Eee maskem. Please maskemi ver. Aa, aa lan kimsin sen? He he. Lan aa, aa. Gel lan buraya. Ha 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 ha. Ana arka. Lan gel. Geri zekalı bir de ya. Oğlum hayatımı kurtardın sen. Oğlum iyi ki. <laughs> Oğlum. Ne lan? Hey ben de yemekler var ya. Ey ne oldu? Lan orada bir şeyler mi geldi? Lan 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 lan. Can! Can verin şunları ananı sizin. Lan beni dövme. <laughs> Aa, gelin al. Yapamazsın. Aa, Labi. Gel lan buraya, ortanı keseceğim. Al sana. Mahmut anani. Oğlum al sana. Lan bu ne? Oğlum bu ne ne? Sen bunu. Ee, okey abi. Ee. Lan.
Oğlum iyi. Ah, öldük. Hepsini kurtardık be. Oğlum şuradan gideceğiz bak. Aa, düştüm. Aa. <laughs> Oğlum burası neresi? Neresi lan? Lan şunu. Aa, ışık. Işık. Açık. Işık nerede lan? Ananı anlayamadı. O ne la? Neyse. O ne lan? Dur lan. Oğlum bakamıyorum. O ne lan? Kaçtım. Kim var lan burada? Aa, bu kapıya girdim lan. Bu nasıl bir yer lan? Bu ne lan? Oğlum yıkama ellerimi. Lan! Lan! Yoruldum. Bana benzin koyun. Benzin işte pilmiş. Lan! Senin ağzını. <laughs> Oğlum ben gidelim. Şuradayım ben. Hmm, ne oldu lan? O ne lan? Gel lan buraya. Toton'u döverim. Oğlum kim geldi? Anan. Hmm, gezeceğim. Oğlum. Ana kafayı yedim. Ayva bu ne? Ayvalar gibi ayağını saldırmış. Gel lan buraya. İşte gitti. Ben buradan gideyim. Senin ağzını. An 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 an. Kapıyı aç lan. Al al. Lan. Oğlum iki beni görmez. Nerede lan o? Neyse. Hmm. Oğlum şunun parçaları dikerim. Oo. Şu şu şu. İşte dikildi. Şuna mı gideceğim? Oğlum kasayı soymuşlar bunlar. La. Bu ne lan? Oğlum şarkı. He ne güzel şarkı.
Bu ne lan? O ne ara geldin sen? Anam! Seni ana. Hey, bu bendiyi öldüreceğiz de. Hadi. Onları al yanına. An o kim? Lan. <laughs> Oğlum birinci bölüme geldim tam. O ne lan? Lan. Ananı avrayamadın. Gel lan buraya. Kim lan var? Allah'ım, Allah senin belanı vermesin. E gidip. Oo. Ben ben dembini. Oğlum lan. Arkadaşlar siz durun lan. Oğlum gideceğim ben buraya. Lan. Ben de. Lan virüslendi. Oğlum kim var lan burada? Aç şu kapıyı. Bu nasıl bir açık? Oğlum ne güzel şey ya. İyi ki ben kral be. Heh, heh. <coughs> İyi ki ben kral, kral, kralım be. Oğlum ne oldu? Bu ne lan? Arkana bak. Oğlum kim var ki? Amına çocuğu. Lan! Ee, oğlum ne oldu lan? Az ananı avrayamadığını. Oğlum şunu çek. Tamam. Bu son mu şimdi? Lan gel lan mami. Nerede lan o? İyi ki ben... Oğlum mankenlerin nereye ananı? Lan! Nerede lan o şey? Işınlanacağım onun yerine. Şunu da çektim. Oğlum neyse dur. Hı. Oğlum işte bu be. Ee. Bir tane son kaldı bu da. Bitti mi? Burası açıldı lan. Lan. Allah seni. Lan gel. Senin inek bokunu yapıyorum ben senin. Ee, aa! Oğlum sen kimsin lan? Ben bir canavarım. <laughs> Lan. Gel lan. Gel lan buraya. Lan. Ağzına vır. Ben neredeyim lan? Gidebilirim. İşte o kaset. Aha, o kaseti taktım. Oğlum iyi ki lan. <laughs> Lan. Allah senin. Şuraya baksana. Lan. O ne lan? Ee. Hı. Hı. Ne? Ne? Bunlar. Oh. Oğlum ben neredeyim? Ay, yatmak istiyorum. Buranın hepsi bandi gibi olmuş lan. Alo, sen kimsin lan? Dur lan. O kim? Selam. Oğlum. Konuşuver. Hayır. Ana kaçtı. <laughs> Kaçmasaydı. Ben neredeyim gene? Allah senin belanı.